Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. NATO Müttefik Kara Komutanlığı, resmi Twitter hesabı üzerinden fotoğraflı bir paylaşım yaparak Türkiye'nin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı. Türkçe ve İngilizce yapılan paylaşımda, "Zafer Bayramınız kutlu olsun" denilirken İngilizce olarak ise, "Bugün Türkiye'nin bağımsızlığının 100. yılı, Türk müttefiklerimizin yanındayız ve bu Zafer Bayramı'nı onlarla kutluyoruz" denildi. Bu paylaşımdan sonra Yunan medyası ayağa kalktı. Yunanistan'ın çok okunan gazetelerinden Tani, akıl almaz paylaşım. NATO bombaladı, Türkiye'yi 1922'de Yunanistan'a karşı kazandığı zaferden dolayı tebrik ettiler, başlığıyla bir haber yayınladı. NATO'nun yaptığı paylaşıma ilişkin detayların yer aldığı haberde, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın Türkiye için önemine değinildi. Yunan kuvvetlerine karşı kazanılan bu zaferin yurt genelinde kutlandığı belirtildi. NATO'nun yaptığı paylaşım, Yunan medyasında inanılmaz ve bomba olarak yorumlandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.